Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarındasınız. Sniper Ghost Warrior kaldığı yerden devam ediyor. 5. bölümdeyiz. Evet, Rodriguez'i kurtarma operasyonumuz devam ediyor. Hala sürüyor. Bir türlü kurtaramadık. Bakalım bu bölümde kurtarabilecek miyiz? Hemen 5. bölümden devam edelim. Rodriguez'i kurtarma birliği.
Delta 3 has safely made it to the coast. Their objective is to storm the enemy camp, find Rodriguez, and meet Stingray to evacuate from a nearby harbor. Razor 6-4 is in position and ready to support the assault team.
Hemen devam ediyoruz.
Delta 3 on shore. Proceeding.
Delta 3 sahilde. Şu an başka kişilerin gözünden bakıyoruz.
Sniper, get down!
Delta 3'teyiz şu an.
Mother 2, this is Delta 3.
Ve bizim Tyler,
We're under attack. Sniper on the west end of the cliff. Need support.
He's down. One of the targets managed to escape out of range.
evet.
Engage.
Şu an vardı ya hani o kuleden vuruyorduk.
Thanks, Razor 6-4.
Onu biz vurduk az önce. Yani bundan önceki bölümlerde biz onu vurmuştuk. Şu an ekranda görüyorsunuz onu vurduğumuz anı. Onu vurduğumuz anı gördünüz. Harika. Harika. Şu an Delta 3'ün gözünden bakıyor. Hadi oğlum girelim şuraya. Dağıtalım gitsin. Sevlendi. Şurada sağlık şeyi var.
Evet. Başka nerede onlar? Hepsini indirdik. Gördünüz değil mi şu kuleyi? Hatırlıyorsunuz. O kuleden aşağıya bakmıştık. O kısımda Taylor var şu an.
Push forward, move!
Oo. Bizim ekip yok. Bizim ekip gelmemiş. İlla biz temizleyeceğiz ya.
Delta 3, according to our stat scans, you should be able to reach the objective faster through a small canyon leading through the mountains. Take that route.
Roger that. On our way.
Ulan tek başıma mıyım ya? Ulan gelsenize. Hadi oğlum be. Ha, oraya gelin işte. Ben halledeyim hepinizi. Hepiniz gebereceksiniz. Hepiniz. Hepiniz gebereceksiniz. Ulan ben gidiyordum ya. Ne yapıyor orada? Bakta kaldı herhalde. Buradan. Şunu görüyor musun? Gitti. O da gitti. Oğlum nasıl vuracağım lan ben onu? Yukarı çıkmamız lazım bizim. Buradan yok mu yukarı çıkma merdiveni? İşte bu. Oğlum tek başına manyak manyak uğraşıyorsun ya. Evet. Şurayı görüyorsunuz değil mi? Bizim Taylor buradaydı. Tyler. Gitti.
Razor 6-4, come in. We Identified incoming enemy reinforcements from the south. Stay sharp.
Leave that to me. I should be able to hold them back until Delta 3 reaches the objective.
Evet.
Area clear. Move on.
Şu an Delta 3 ulaştı.
Ambush them.
Ve biz tabii ki buradayız.
Roger that.
Onlara destek sağlamaya devam edeceğiz. Şu an Tyler Wells'ın gözündeyiz. Evet. Benim de müziğim de geldi. Benim müziğim geldi. Ver müziği. Ver müziği. Şimdi
Behind that car!
sağlam arabanın arkasında.
12 o'clock. Nice job.
Yenileri gelsin. Yenileri gelsin.
Neutralize.
Abi nasıl olabilir ya böyle bir şey? İşte bu. Oğlum nereden vuruyorsun? At gibi vuruyorsunuz. At gibi. Sırası mı yani? Tam ateş edeceğim. Sırası değil ya. Kafamı çıkardığım gibi vuruyorlar ya. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tamam. O da indi. O da indi. O da indi. Hadi göster kendini. Oğlum nasıl?
Neutralize them.
İndi mi o? İner mi? İner mi?
That helped a bit. Proceeding to evac point 1.
Yes. İşini bitirdik. Şimdi bizim Delta 3'teyiz. Şu an Delta 3'ün gözündeyiz.
Mother 2, this is Delta 3. We are approaching the camp where the target is being held.
Tyler'da değiliz.
We got a visual on Stingray approaching evac point 1.
Rodriguez buralarda bir yerde olmalı.
Copy that, Delta 3.
Stingray in position, awaiting passengers.
Başlayalım mı? Başlasın. Diğerlerinin gelmesini bekleyeceğiz.
Take your positions. Steady. Go.
Got the target. Proceeding to evac point 1.
Ve Rodriguez'i kurtarma operasyonu başarıyla gerçekleşti. Harika. Kurtardık.
I'm on the move.
Şimdi bizim adam.
Mother 2, I got a visual on the getaway, leaving the island on a civilian boat. I'm taking my shot!
Şimdi bizim Tyler Wells
I'm under heavy fire! Need support!
kaçması lazım. Arkamızdalar.
Do what we can, Ranger 6-4, but hurry your ass up! Enemy reinforcements getting closer!
Yoruldum ya resmen.
Proceed to evac point 1.
Lan yürü. Harika. Şu an Tyler Wells'teyiz. Ve bizim Delta 3 ekibi geldi. Bizi kurtardı. Harika ya. Bu bölüm sanki böyle sniper değiliz gibi. Harika. Gerçekten harika.
Ve burada bölüm biter. Tabii ki ben bunu kısaltacağım. Yani belli yerlerde eksikler varsa, fazlalıklar varsa daha doğrusu bunu kısaltmam lazım. Ne kadar kısa o kadar iyidir. 6. bölümde, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Beğenilerinizi ihmal etmezseniz gerçekten çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.